Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün doğru kapıyı bulmaca oynayacağız. Diğer gün de oynamıştım. Çok like atmışsınız bana göre. 2K abone da hep birlikte Yusuf, ben, Emre şarkı oluşturacağız arkadaşlar. Güzel. 100.000 şarkımızı merak ediyorsanız hemen bizi 2K abone yapın arkadaşlar. Sırtımızı görmek için de 100.000 abone yapın hemen. Arkadaşlar az önce hiç binim yoktu ya bu oyunda. Şimdi var arkadaşlar. 3 zafer kastım. Arkadaşlar acaba 4000 yapabileceğiz mi? Bakalım artık. Yapabileceğiz mi? Yeşiliz. Yeşilizimizi alalım. Arkadaşlar güzel değil mi? Az önce bir mi winimiz vardı. Yok hiç yoktu herhalde. Öyle hatırlıyorum yani arkadaşlar. Saymış. Sol. Allah. Acaba 700 olacak arkadaşlar ya. Ama bilmiyorduk ki. Değil mi arkadaşlar? Hemen şöyle. Sağ, sol, sol. Ne? Söyle bana. Hangisi? Sol arkadaşlar. Gelin gelin, sol bu da. Bu da sağ. Bu da sağ. Ya. Sol. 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 Sağ. <gasps> Arkadaşlar ya solmuş. Arkadaşlar hangi bence mavi daha güzel değil mi? <gasps> Arkadaşlar ben bunları almam, bana ne ya? Şey arkadaşlar alayım mı? Yok ya, bana ne almam. Arkadaşlar 4000 yaparım. Sana da 15.000. 15 yaparım ya da arkadaşlar 10.000 yaparım. Ama zor tabii arkadaşlar. Çok zor arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bölümde ismimi göstermişimdir. Göstermiştim. Siz arkadaşlar atın bana. Kağıta yazın. Kağıt. Kağıt. İşte yazın arkadaşlar ona. Yazdıysanız. Hemen şöyle gidelim. Sol. Sağ. Arkadaşlar burası oldu ama hatırlamıyorum. Yardım. Sağymış. Sağ. Allah. Arkadaşlar tehlike yap. Sağ.
Sağ. Sağ. Ya arkadaşlar ya bana ne ya? Zıpkıyılık var bana ne? 3 yeşil izi alalım. Arkadaşlar turuncu iz nasıl? Böyle arkadaşlar. Kırmızı da böyle arkadaşlar. Acaba mavi iz nasıl? Hop. Sol. Şöyle. Allah! <laughs> Arkadaşlar ya. Hı. Arkadaşlar ben hemen oraya gidip geliyorum. Selam arkadaşlar, geldik. Solmuş. Sol. Ya arkadaşlar ya yeter. Allah. Arkadaşlar sizin canınız sıkılmasın. Ben hemen gidiyorum geri. Gidiyorum. Selam arkadaşlar. Gidemedim de saniye bitti. Ya. Hemen başla. Koş koş koş. Arkadaşlar 5 4 4000 yapmaya yapacağım. 4 müydü? 4 herhalde. Allah. Sağ. Arkadaşlar resmen diğer turda kazandılar. 3 kişi 4 kişi falan. Sağ. Bir daha hiç şansımı denemeyeceğim. Deneyeyim mi? Hadi denedim. Doğru. Bir daha denedim. Sağ. Doğru. Bir daha deneyeyim. Sağ bence. Bu. Evet. Sol bence. Bu. Arkadaşlar biraz daha gitsem sağymış. Arkadaşlar bu sol, sol %100. Gel. Gel. Gelin gelin gel. Gelin gelin. Gelin la. Arkadaşlar. Sağ. Bence bu. Ben bilmiyorum. Ama görmüşden geleceğim sağ. İki kişi gitti. Bence sağ. Bu. Bu %100 ya. <gasps> Ya arkadaşlar ya. Öldük ya. Hemen şuraya gidelim. Dur bakayım, evet arkadaşlar 4000 yapmalıyım. Bir daha hiç şansımı denemeyeceğim. 8 dakikamız var daha var da. Hemen. Şöyle gidelim sağa. Sağ. Sağ. Sol. Arkadaşlar biri mavi izi almış. 4000 kasmış. Sağ. Oh. Geldik geri topluma. Toplum gelin. Ya! Sol. Arkadaşlar ben hemen oraya gidip geliyorum. Selam arkadaşlar. Geldik. Sol. Arkadaşlar soldu soldu. Evet. Sol sol sol. Burayı bilmiyorum.
Arkadaşlar bana ne, ben denemeyeceğim. Ben yokum, çaktırmayın. Sol. Sol. Arkadaşlar çaktırmayın. Ben gitmeyeceğim bir daha. Ama belki gidebilirim. Sağ. Sol. Arkadaşlar, bu konu bizde kalsın. Hop. Sol. Hangisi? Solmuş. Arkadaşlar. Gelin gelin. Kafamı vuracağım arkadaşlar şimdi. Haha. Kendi kafamı vuruyorum. Neden vurduğumu da bilmiyorum. Neydi neydi, gösterin. Gösterin gösterin. Arkadaşlar sağymış. Burası da sol. Arkadaşlar bakın, hop. Sağ. Tam buraya arkadaşlar vuracağım. Hop hop hop. Arkadaşlar çok komik ya. Hadi mavi senin için bu. Yapayım mı arkadaşlar? Mavinin için geçtim arkadaşlar. Senin için geçtim la. Çok tatlı ya. Mavi mavi saçlı. Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Konuşabilirsin.
Arkadaşlar Titans'ta yanlışlıkla ben 75 liraya bastım. 10 param kaldı.
Arkadaşlar benim gibi. <laughs> Benim 100 var arkadaşlar. 103, 104. Ya söyleyin ya, 5 dakika kalmış. Sol bence. Gelin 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 gelin. Gelin gelin. Şimdi bize yardımcı olun. Arkadaşlar bitiremeyeceğiz, daha var, bir sürü var. Arkadaşlar. Saymış arkadaşlar. Sağ geri. Şimdi sol ama. Yeah, doğru doğru doğru. Doğru doğru doğru. Dur şuna yardım edelim. Hop. Hop. Gel gel. Gelmezsen gel. Beni bekleyin. Hangisi hangisi? Hangisi? Hangisi?
Ya! Arkadaşlar ya. Öldük ya, solmuş. Arkadaşlar üf ya, solmuş. Üf. Şuraya gidelim hemen. Arkadaşlar Emre Titans'ta yanlışlıkla ben 75'likten almıştım ya. O da almış arkadaşlar ya. <laughs> Arkadaşlar bugün kısa video çekeceğiz. 500 ya da 400 olursa 600 olursa biraz uzun çekebiliriz arkadaşlar. Düşünürüz oraları. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar 3 dakika kalmış, bitiremeyeceğiz. Nerede kaldık? Geliyor. Öldüğümüz yere. Dur şuna yardım edelim ya. Yardım, yardım. Sağ. <gasps> Arkadaşlar ya. Bence bu da sağ. Evet. Yardım. Yardım. Şurada 2 tane kaldı. Ya söyleyin ya. Arkadaşlar. Sağ mı yapsam? Bence sol. Ya arkadaşlar ya. Sağymış. Arkadaşlar ya. Alamam ama arkadaşlar. Yine de olsun. Arkadaşlar ben şimdi bütün şansımı deneyeceğim. Eğer arkadaşlar ölürsem videomuzun sonuna geleceğiz. Belki birazdan geliriz arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Hop. Sol. Arkadaşlar sıralamada gözüküyoruz. Çok hızlı gidiyoruz. Yetişiyoruz. Hop. Hı. Hop. Hop. Bakalım geliyoruz. Daha da yapmışız ya. Arkadaşlar ya onlar bitiriyor ama biz takılı kalıyoruz. Arkadaşlar buraları biliyoruz. Sağ, sağ, sol, sol. Yardım, yardım.
Yardım edin. Yardım. Hangisi? Sağymış. O zaman döneyim arkadaşlar. Gelin gelin. Bitiriyoruz. Arkadaşlar iki tane kaldı. Arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar ben yapmam. Ben videodayım. Ben yapamam. Yapamam yazdım. Ben yapamam. V E D dayım. Arkadaşlar yapacağım. Sol. Ya arkadaşlar. Ekran bak oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlar bitti. Bitirdim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bugünkü videonun arkadaşlar sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sonuncu yerde bitirdik arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay.